İş Dünyası, Ekonomi ve veya Girişimcilik. Hazel Topçu. İlk, orta ve lise hayatını doğduğu şehir Aydın'da tamamlayan Hazel Topçu, üniversite eğitimini İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde tamamladı. Üniversite eğitimini tamamladıktan ve Hollanda'da üniversite laboratuvarında bir süre çalıştıktan sonra Türkiye'ye geri döndü ve kariyerini iş analistliği ve proje yönetimi alanında ilerletti. Üç buçuk yıllık çalışmanın ardından tamamen yeni yaşam arayışı için gittiği Uzak Doğu seyahati ona ilham oldu ve TÜBİTAK Genç Girişimci hibesini alarak House Freeze Dry markasını yarattı. Tarım topraklarımızın giderek azalması, taze gıdanın raf ömrünün çok kısa olmasından ötürü çok fazla gıdanın sofralara gelmeden çöpe gitmesini engellemek, gıda saklama yöntemlerindeki hatalı, yanlış ve başarısız uygulamaların yerine dünyada kabul edilmiş en başarılı kurutma teknolojisi olan dondurarak kurutma teknolojisinin kullanılmasını sağlamak için bu teknolojiyi geliştirmeye başladı. Hazel Topçu, Türkiye'de dondurarak kurutma makinesini geliştiren ve yine dondurarak kurutulmuş ürünleri üreten ilk firmayı kurmuştur. Meyveden sebzeye, et ve süt ürünlerinden pişmiş gıdaya, içeceklere kadar birçok ürünü üretmekte, firmalarla ortak Ar-Ge çalışmaları yürütmekte ve onlara ürün tedarik etmektedir. The Snack House markasıyla B iki C'de sağlıklı atıştırmalık olarak ürünlerini pazara sunmaktadır. Online ve offline kanallarda ürünlerini son tüketicilerle buluşturmaya devam etmektedir. Girişim maratonunda bir TÜBİTAK, üç KOSGEB hibesi almıştır. Avrupa Birliği'nin düzenlediği Green Teknoloji yarışmasında birincilik ödülüyle Litvanya'daki Boost Camp'e katılmış, Baltic Sandbox Women in Tech yarışmasında yine birincilik ödülüyle Litvanya'da gerçekleştirilen Accelerator programından kabul almıştır. iki bin on dokuzda Bahreyn Entrepreneurship Investment Zirvesi'ne ve iCube International Accelerator programına kabul edilmiştir. Kagider'in iki bin on sekizde yılın en başarılı on kadın girişimcisinden biri seçilmiş, B B V A Momentum iki bin on sekizde sosyal girişimcilik yarışmasında seçilen startuplar arasında olup dört aylık bir E A Business School'dan eğitim almıştır. İlk işim girişim yarışmasında üçüncülükle birlikte para ödülünün sahibi olmuştur. Şu an Ar-Ge çalışmalarına Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda devam etmektedir.
Merhabalar, Hazel Topçu ben. House Freeze Dry ve The Snack House markalarının kurucusuyum. Aileden gelen bir toprağa düşkünlük, doğru beslenme, organik yaşam benim aslında şu an yaptığım işin en temel taşlarını oluşturuyor. Fakat hikayenin başlangıcı ise buradan binlerce kilometre uzaklıktaki bir Tayland ziyaretim sırasında ortaya çıktı. Ben dünyadaki en gelişmiş gıda kurutma teknolojisi olan dondurarak kurutma teknolojisini geliştiriyorum. Taze gıdanın raf ömrü maalesef ki her geçen gün daha da kısalıyor.
üç gün, beş günden sonra biz taze gıdayı artık saklayamaz hale geldik ve bunu mecburen korumak için kurutma ya da konserve yöntemlerini seçmek zorundayız. Konserve tabii ki de bambaşka bir yöntem ama kurutmadaki yöntemlerindeki birçok zararlı ve bizim için doğru olmayan teknolojiler sayesinde gıdayı çok fazla israf ediyoruz. Biz burada gıdaya hiçbir şekilde zarar vermeden, ona hiçbir ısıl işlem ve kimyasal uygulamadan içerisindeki nemin tamamını uzaklaştırıyoruz. Fakat gıdanın ne rengini, ne kokusunu, ne besin değerini, ne tadını, ne şeklini, hiçbir şeyini değiştirmiyoruz. Tamamen tazesiyle aynı boyutta, aynı şekil, aynı renk ve koku tatta, besin değerinin yüzde doksan dokuzu içinde kalacak şekilde onlara otuz yıl gibi upuzun bir raf ömrü sunuyoruz. Biz bu teknolojinin geliştirmesini sağlıyoruz. Makinalarımızı devlet desteğimize ürettik ve Ar-Ge çalışmaları her geçen gün büyüyen ekibimizle devam ediyoruz. Aynı zamanda perakendede de toptanda da yenilebilecek ve içilebilecek tüm gıdaları, meyvelerden sebzelere, et ve süt ürünlerinden pişmiş gıdaya kadar birçok ürünü üretiyoruz. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için ben herkese çok çok teşekkür ediyorum.